Biz senin ölümlerinle ilgili, ölmemenle ilgili üzerine de ekleye ekleye, grafik animasyondaki arkadaşlarımız da sağ olsun, ekleye ekleye, ölüp ölüp dirilmenle ilgili daha doğrusu bir VTR hazırladık.
<laughs> Evet. Ekle ekle.
Bir izleyelim hep beraber.
Abi biraz sık dişini.
Yavuz abi çok kan kaybetmiş mi? Şokta falan olabilir mi ya?
Sen bak işine kardeşim, ben iyiyim.
Mesut! Mesut! Ne oldu burada? Abi!
Abi!
Ne oldu? Yaralanmışsın Mesut.
Abi ne oldu? Abi!
Dur bir dakika, dur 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 dur, sakin ol. Sen iyi misin ya? İyi misin?
Geber bittin sen!
Lan! Lan!
Gitti Mesut, gitti, gitti işte ben, gitti, gitti, gitti!
Yavuz! Ne oldu?
Mesut abi döndü abi.
Hadi be!
Yaşıyor.
Aslanım benim!
Aslanım döndü, gördün mü?
Baba 326. bölüm mü çekiyorsunuz?
328'i çekeceğiz şimdi.
328 çekeceksin. Doğdun, büyüdün.
<laughs>
Bu dizinin içinde valla maşallah kaç sezon oldu?
8. sezon bitiyor işte.
Ve harika gidiyor reytingleri mükemmel, kadro mükemmel.
Haziran'da bitecek. Evet, evet. 8. sezon. Aynen öyle devam ediyor.
Buradan bütün ekibe de selam söyleyelim, tebrik edelim.
Evet, çok selamlar.
Türker abi başta olmak üzere. Evet.
Dizi devam edecek, ediyor. Reyting aldığı sürece Kanal D'de devam edecek. Kaçırmanıza imkan yok çünkü her gün var biliyorsunuz. Yani sabah
Şey diyorlar ya, doktorlarla birleşecek diyorlar sizin.
<laughs> Yok. Yok.
Bir yerden
Yok.
sonra birleşir mi diye.
Yani 8 sezon, yani doktorların o kadar olmadı sanırım yani. O kadar olmadı.
Doktorların o kadar olmadı. Evet, doktorlarda.
Devam edecek herhalde. Emekli olacağım ben de meslekten.
<laughs> Bak memuriyet gibi güzel ya.
<laughs> Oradan. Aynen öyle tabii canım.
Burada.
Aynen.
Ne abi o dizinin tutma sebebi ne? Yani polis teşkilatı ile ilgili bugüne kadar birçok dizi yapıldı ama bu kadar uzun vadeli gitmedi yani.
Yani tabii bunu bilmek çok zor çünkü ya bilene de rastlamadım. Hani ben bunu biliyorum diyene de hiçbir zaman inanmadım. Çünkü Türker abi yani Ben başlarken iş yani bana dedi ki 500 bölüm.
Türker abiyle konuşmuyor musunuz hiç? <laughs>
Ben de aynen böyle güldüm. <laughs> Sonra o gülmem benim daha kısa sürdü.
Zaten
Ben bu kadar gülemedim tabii. Ha, yapınca ben de yaptım ondan sonra. Ve yani ben hatırlamıyorum hangi bölümde başladık, ne oldu. Yani 8 yaşında benim oğlumu oynayan Keriman Duman şu anda üniversite sınavına hazırlanıyor. Yani setimizde birbiriyle tanışıp evlenen çocukları 3-4 yaşına gelen insanlar var yani.
Ne yapsın abi? Ömrü sette geçiyor.
Ömrü yani o yüzden.
Orada olacak yani bu işleri.
Ama işte Zafer abimiz, ondan sonra Özgür Ozan, diğer oyuncu arkadaşlarım.
Evet. Kaç kere vuruldun? Kaç kere ölümden dön?
Çelik yelek var ya.
Ha?
Çelik yelek var, bir şey olmuyor. Çelik yelek de kalıyor.
Çelik yelek var. Arkadaş bıçaklandım bir şey olmadı. Vuruldum bir şey olmadı.
<laughs>
Boğuldum bir şey olmadı. Başına gel bomba patladı.
Olmadı.
Yine bir şey olmadı. Yani
Öyle yani bu tabii dünya sinemasında da böyle. Batman'in de Superman'in de başına 1000 tane şey geliyor. Tom ve Jerry'de Tom'un başına neler geldi hiçbir şey olmadı.
<laughs>
<laughs> Bu bildiğiniz gibi genel bir kahramanlar ölmez yani.
Batman'in, Superman'in kostümü var, ipi var, bir şeyi var.
Çelik yelek.
Ha?
Çelik yelek. <laughs> Çelik yelek. Ama en önemlisi şu. Yani çelik elbisenin içine giyinen çelik yelek var, dışına giyinen var. Hani vuruluyoruz, tık kalkıyoruz <laughs> falan gibi böyle. Öyle. Ama tabii çok zor bir şey. Gerçekten 8 sene 327 bölüm ayakta tutabilmek, hala seyredilir kılabilmek gerçekten zor.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.